Merhabalar. Cilt temizliğinde genelde ben sabun önermem ama sabunsuz sabun dediğimiz, daha doğrusu ben bunlara sabun da demiyorum, temizleme kalıbı diyorum. Yani temizleme sütünün preslenip kalıp haline gelmiş hali, temizleme kalıpları var. Şimdi eczanelerde satılan Beisia sabun, Nilara sabun, Dermonem sabun, Imex sabun, Bioderma Atoderm sabun, Mustela sabun gibi bunlar sabunsuz sabun deriz bunlara. Yani bunları önerebilirim. Çünkü bunlarda alkali madde yok. Sudaki kireçle birleşip cildinizi kurutmuyor. Vulab Kozmetik'in çok güzel bir sabundan bahsedeceğim arkadaşlar. Sabun da demek istemiyorum. Temizleme kalıbı. Yumuşatıcı özellikle gerçekten güçlü bileşenlerle kusursuz bir cilt sağlıyor. İçeriğine bakarsanız zaten. İçerindeki aloe vera sayesinde cildi nemlendiriyor ve siyah nokta oluşumunu engellemeye yardımcı oluyor. Kojik asit melanin üretimini baskılayarak cilt lekelerinin görünümünü azaltıyor ve daha aydınlık bir cilt sunuyor. Argan yağı cilt elastikiyetini destekliyor. Kırışıklıkların azalmasına katkıda bulunuyor. Zerdeçal var. Zerdeçal doğal peeling etkisiyle cildin nemlendirmesine temizler. Akne ve sivilce oluşumunu da engellemeye yardımcı olur. Kolajen cilt hücrelerini yenileyerek sağlıklı bir görünüm kazandırır. Salisilik asit gözenekleri derinlemesine temizleyerek ciltteki fazla yağı ve ölü deriyi arındırır. Kısacası düzenli kullanımda sıkı bir görünüme sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Yani bu Vulab temizleme kalıbı, sabunsuz sabun dediğimiz bu sabun çok güçlü bileşenleriyle kusursuz bir cilt sağlayabiliyor. Yani cildi nemlendiriyor, siyah nokta oluşumunu engelliyor, cilt lekelerinin görünümünü azaltıyor, daha aydınlık bir cilt sunuyor, cilt elastikiyetini destekliyor ve kırışıklıkların azalmasına katkıda bulunuyor. Doğal peeling etkisiyle cildi derinlemesine temizler, akne ve sivilce oluşumunu da önlemeye yardımcı olur. Cilt hücrelerini yenileyerek sağlıklı bir görünüm kazandırır. Gözenekleri derinlemesine temizleyerek daha fazla yağı ve ölü deriyi arındırır. Yani düzenli kullanımda arkadaşlar cildinizi kurutmadan temizler ve düzenli kullanımda cilt sıkı bir görünüm alır. Ve bu 8 güçlü bitki, işte 8 güçlü bileşenle de çok kusursuz bir cilt haline gelir. Herkese tavsiyemdir.